Dolar, petrol, altın, ev, araba. Bunlar değerini bildiklerimiz. Bir de değerini bilmediklerimiz var. Su gibi. Dünyanın yüzde yetmiş dördü su. Ama bunun sadece yüz binde altısını kullanabiliyoruz. Üstelik yağışlar azalıyor, biz çoğalıyoruz. Kaynaklar kirleniyor. Pandemiyle birlikte kişi başına düşen kullanım miktarı da artıyor. Eğer az bulunan kıymetli ise bu konuda petrol suyun eline su dökemez. Dünyada altınsızlıktan üç günde ölen insan da yok. Ama dünyada her gün yirmi beş bin kişi açlıktan, sekiz yüz çocuk susuzluktan ölüyor. Önümüzdeki yirmi otuz sene içerisinde Türkiye'nin su fakiri olma ihtimali var. İstanbul'da günlük kişi başı tüketim miktarı yüz doksan litre. Diş fırçalama beş litre, sifon beş litre, bulaşık elde yıkarsak yüz litre, makine ile dokuz litre, sudan geçirme ile bu oran yüzde elliye çıkıyor. Musluklarımızdan su akıyor diye bunu görmezden mi gelmeliyiz? Günlük bir eve sadece yirmi beş litre su düşmesini mi bekleyeceğiz? Ve insanın günlük su içme miktarını iki litre olarak ele alırsak bu durum bir facia olur. Bütün dünya kuraklık tehlikesiyle karşı karşıya. Her ne kadar modern çağda yaşıyor olsak da su yoksa biz de yokuz. Pandemide belki nefes almanın önemini anlamaya çalışırken bir de susuzluk ve kuraklık bizi bambaşka boyuta taşır. Su savaşları. Şu ana kadar bu ismi duymadık değil mi? Çünkü savaşlar can alır, su hayat verir. Bırakalım öyle kalsın.